Bir süredir yoğun bakımda tedavi gören, Killa Hakan adıyla tanınan rapçi Hakan Durmuş'tan güzel haber geldi. Sağlık durumu iyiye giden şarkıcının meslektaşı Massaka, Killa Hakan'ın hastane odasında fotoğrafını paylaştı. Türkçe rap dünyasının popüler isimlerinden olan Killa Hakan, uzun süredir ortalardan görünmüyordu. Kreuzberg'de yaşayan Killa Hakan, geçtiğimiz Mart ayında yaptığı paylaşımda yaşadığı sağlık sorunlarından bahsetmişti. Selam arkadaşlar. Bayağı bir zamandır yoktum. Ameliyat oldum, iyileşmeye çalışıyorum. Sağlığım yerine gelsin, güzel şeyler yapacağım inşallah. Şimdilik kendimle uğraşıyorum ve pek fazla bir şey tüm beni merak edip soranlara, tüm Killa sevenlere selamlar ve sevgiler. Mücadeleye de, Killa Hakan'dan üzen haber, uzun zamandır bir paylaşım yapmayan Killa Hakan'ın yoğun bakımda olduğu öğrenildi. Ünlü rapçi Massaka, Killa Hakan'ın son durumunu, sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşmıştı. Massaka, paylaşımında, "Selam arkadaşlar. Killa Hakan'ın sağlık durumu hiç iyi değil. Yoğun bakımda ölüm kalım savaşı veriyor. Lütfen dualarınızı eksik etmeyin" ifadelerini kullanmış. 3 gündür yoğun bakımda, Ceza'da meslektaşı Killa Hakan'ın son durumu hakkında sevenlerine bilgi verdi. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan ünlü rapçi, "Arkadaşlar, değerli Killa Hakan ile ilgili haberleri ben de yanımdakilerden alıyorum. Maalesef 3 gündür yoğun bakımda, durumu çok kritik ve dualarımıza ihtiyacı var, bir an önce güzel haber almak için bekliyoruz" demiş. Çok şükür Hakan ayakta, uzun süredir yoğun bakım ünitesinde uyutulan Killa Hakan'dan geçtiğimiz haftalarda sevindiren haber geldi. Son durumuyla hayranlarını üzen rapçinin sağlık durumunun iyiye gittiği, hatta yoğun bakımdan çıkartılarak normal servise alındığı öğrenilmiş. Yakın arkadaşı Ali Cemo Akyol güzel gelişmeyi vererek şunları söylemişti: "Biz dün Hakan'ın ayağa kalktığını, annesinin elini tuttuğunu öğrendik. Çok şükür artık ayakta, oturma pozisyonunda duruyor. Her şey yolunda şu an, hasta yatağında ilk fotoğraf." Koronavirüse yakalandıktan sonra durumu ağırlaşan ve bağışıklık sistemi çöken 49 yaşındaki Hakan Durmuş'tan bir ayın sonunda güzel haber geldi. Killa Hakan'ın sağlık durumunun iyiye gittiği ve yoğun bakımdan çıktığı öğrenildi. Killa Hakan'ın hastane odasından fotoğrafını paylaşan yakın arkadaşı Massaka, "Allah'a çok şükür, her şey yolunda. Dualarımız kabul oldu" ifadelerini kullandı, gözlüksüz ve bandanasız hali şaşırttı. Killa Hakan'ın Murda ve Ezel ile verdiği bu pozları sosyal medyada çok konuşulmuş. Ün isme, bandana ve gözlük çıkınca Killa Hakan'ın okul müdür yardımcısı olması, Killa Hakan'ın bu değişimi yalnız 20 TL tutmuş, "Abi sen baya yakışıklıymışsın, gözlüksüz daha yakışıklısın, bırak abi bandanayı falan, meğerse pırlanta gibi yüzün varmış" gibi yorumlar yapılmış.